Evet, sevgili basın mensupları hoş geldiniz. Bildiğiniz gibi geçen haftadan sonra aslında geçen hafta çok fazla felaket senaryoları yazdık maçtan sonra hep beraber. Ama işin aslı tüm süreci kontrol eden insan olarak çok büyük felaket senaryosu olmadığının farkındaydık biz içeriden. Çünkü geçen hafta maça çıktığımız kadro özellikle atak oyuncu profili açısından çok yetersiz bir kadroydu. Bu hafta çok yeterli miydi? Değil. Yine bu hafta yeterli değildi ama en azından ilk 11'imiz orijinal mevkisinde oynayan oyunculardı. Yani 9 numaramız 9 numaraydı. 11 numara 11 numaraydı. 7 numara 7 numaraydı. Ve benim teknik adam olarak yorumum ligin en iyi ve en kaliteli takımıyla oynadık. En hazır ve en kaliteli takımıyla. Çünkü geçtiğimiz sene Bodrumspor'da küme düştü. Sivasspor'da düştü. Evet. Camia olarak öyle ama kadro olarak kadrosunu koruyan bir Bodrumspor vardı karşımızda. Hem mali açıdan daha maliyetli bir kadro hem de oyun hafızası yüksek oyuncular bir arada oynayan. Biz kadronun %60'ını değiştirdik. Yaklaşık 4-5 yaş ortalama olarak kadroyu gençleştirdik. Baktığınız zaman ilk 11 geçen sezondan yaklaşık 4-5 yaş daha genç. Yani şu an ligin ilk dördündeyiz genç yaş ortalaması olarak oynayan. Ki bugünkü maçta baktığınız zaman yedeklerle beraber belki de ligin Adana Demir'den Spor'dan sonraki en genç kadrosu bugün sahadaydı. Sivasspor adına. Ve yine bunlar olacak çünkü çok fazla bugün maça çıkan oyuncular hazırlık maçı oynayamadan beraber lig maçında hazırlanıyoruz. Yani Badji hazırlık maçı oynamadı, Luan oynamadı. Buna rağmen iyi bir reaksiyon verdik çok kaliteli bir takıma karşı. Şimdi herkes transferi soruyor. Onu söyleyeyim. Ben de planlamasını yapıyorum. Nelerin eksik olduğunu bugün hepinize sorsam herkes aynı şeyi söyler. Hepimiz aynı şeyin farkındayız. Ama şunun altını çizelim. Bakın, Sivasspor'un sokağa atacak parası yok. Ben attırmam. Bu benim, bana neye mal olursa olsun attırmam. Bu dönemde herkes elinde kalan sağda soldaki tuhaf tuhaf oyuncuları öneriyor. Almayacağım onları. Kaliteli oyuncu bulana kadar almayacağım. Aldığımız oyuncuların maliyetini biliyorsunuz. Kendi maliyetlerin nazar şeyinde, orantısında performansları da ortada. Ne oldukları ortada. Hangi maliyetlerde aldığımız da belli. O yüzden aynı şekilde devam edeceğiz. En az 2 transfer daha yapıp daha iyi olacağımızı düşünüyoruz. Kimse panik yapmasın. Sivasspor sevenler uzun zamandır galibiyetlere hasret. Evet, biz de hasretiz ama galip geleceğiz diye de böyle mantıksız bir futbol oynamanın da manası yok. Zaman zaman bugün gereksiz riskler de aldık. Buna gerek yoktu. O anları analiz edip tekrar daha iyisi için uğraşacağız. Belki ligde oynayacağımız en sert maçlardan biriydi bu. Bir takım Sivasspor en fazla bu kadar zorlar. Buna emin olun. Bu haftadan sonra daha da iyi olacağız. Bakın maça başlarken Luan ve Badji ile hafta içi konuştuk. 90 dakika oynayacak durumda değiller atletik olarak. Kendileri de en fazla 60 dakika oynayacaklarını söylediler. Devrede Luan 15 dakika daha oynayabilirim dedi. Dışarı çıkaramadım.
Dışarı çıkaramadım. Belki görseniz konuşup durdum. 5 dakika daha 5 dakika daha oynar mısın diye. Şu an bu durumdayız. Büyük bir kulübüz, büyük bir camiayız ama kadro olarak şu an bu durumdayız. Bak bu şikayet değil, analiz. Bunu ben hazırlıyorum. Yani boş adam almaktansa derli toplu adamlar eklemeye çalışıyoruz. O sebeple hep bunu söyleyeceğim size. Ben bu ligi de şampiyon oldum, playoff oynadım. Çok düşük maliyetlerle. Öyle bir teknik adamım. Bu sebeple bu lig 4-5 defa başlar. Sevgili basın mensupları. Şu an lig başladı, ilerlemiyor. Lig 2 hafta sonra tekrar başlayacak. İkinci milli aradan sonra tekrar başlayacak. Devreden sonra tekrar başlayacak. Sivasspor yavaş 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 yürüyecek. Geçen haftadan bu haftaya ne kadar fark gördüyseniz 2 hafta sonra bir o kadar daha fark göreceksiniz Sivasspor'un oyununda. Şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. Sizin sorunuz var mı?
Mustafa Ateş. Hocam.